Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Odeabank mobil uygulamasında fatura ve G S M T L yükleme ödemelerinin nasıl yapıldığına bakacağız. Eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekran almanızda fayda var arkadaşlar. Hazırsanız videomuza başlayalım. Öncelikle ödemeler menüsüne giriş yapıyorum. Ardından fatura ödeme merkezine giriş yaptım. Burada telefon, cep telefonu, doğalgaz, elektrik, su, T V yayını, internet ödemelerini ve diğer seçeneğinden de birçok ödemeyi gerçekleştirebiliyoruz. Telefon ödemelerimiz için bize ait kullandığımız telefonların hemen gördüğünüz gibi burada Türk Telekom ile anlaşması var Odeabank'ın. Mobil uygulama üzerinden abone numarasını girerek burada devam dedikten sonra bize ait bir borç gözüküyorsa burada ödeme araçlarımızdan vadesiz hesaplarımızı tercihte bulunarak ödemesini yapabiliyoruz arkadaşlar. Hemen bir önceki menüye geri gelelim. Cep telefon ödemelerimiz için de kurum seçiminden gördüğünüz gibi Turkcell, Türk Telekom Mobil ve Vodafone'u görüntüleyebiliyorum. Örneğin bizim kullandığımız operatör Turkcell ise buradan Turkcell'i seçtikten sonra abone numaramızı girebilir. Kendi numaram seçeneğinden direkt tıkladığım zaman bize ait numarayı otomatik olarak dolduracaktır. Burada on haneli tesisat numaramız, yani başında sıfır olmadan cep telefon numaramızı girdikten sonra devam diyoruz. Burada eğer bir faturalı hat kullanıyorsak ödemesini yine buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Diğerleri için de aynı seçenekler mevcut. Hemen doğalgaz ödemelerine geçiyorum. Burada da Odeabank'ın anlaşmalı olduğu doğalgaz kurumlarını görüntülüyorum. Burada anlaşmalı olduğunuz ve sizin kullandığınız doğalgaz firmasını seçtikten sonra örneğin Gaziantep doğalgazı seçiyorum. Burada size ait abone numarasını girdikten sonra ürün kodunu belirlemeniz gerekiyor. Örneğin güvence bedeli tahsilat ödemeniz var. Buradan gerçekleştirebiliyorsunuz veya abone, abone bağlantı bedeli veya normal fatura tahsilatını yine aynı şekilde buradan ödeyebiliyorsunuz arkadaşlar. Size sa- sadece size abone numarası lazım. Bu bilgiyi biliyorsanız eğer buradan ödemesini gerçekleştirebiliyorsunuz. Evet, hemen bir önceki menüye döndüm. Yine elektrik ödemelerine bakalım. Kurum seçiminden yine burada gördüğünüz gibi iki firma ile anlaşmalı Odeabank, C K, Boğaziçi Elektrik ve Kayseri Elektrik Perakende firmasıyla anlaşmalı. Örneğin Kayseri Elektrik Perakende firmasından bir kullanıcıysanız, aboneyseniz eğer buradan referans numarası bilgisini doldurarak ilerleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer girdiğiniz bilgiler doğruysa ödeme adımında size ait bir borç var ise buradan ödemesini ödeme araçlarından, yani sizin İçinde bakiyeniz bulunduğu hesaplarınızdan birini tercih ederek ödemesini yapabiliyorsunuz. Su ödemelerine baktığımız zaman da yine aynı şekilde Odeabank burada birçok belediye ve özel şirketle anlaşmalı. Gördüğünüz gibi Adana Su örneğin seçelim bunu. Burada sözleşme numaranız, yani faturanızın üzerinde yer alan sözleşme numarasını buraya girerek ödeme adımına geçebilirsiniz arkadaşlar. Hemen T V yayını ve internet seçeneğine giriyorum. Burada kurum seçiminden Digiturk, D-Smart, Pronet, TürkNet ve Türk Telekom'u görüntülüyorum arkadaşlar. Örneğin Türk Telekom kullanıcısısınız. Burada size ait abone numarasını girerek ödemenizi yapabilirsiniz. Otomatik ödeme talimatı verebilirsiniz. Kayıtlı ödemeleri ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu seçeneklerin hepsi Odeabank Mobil'de mevcut. Hemen bir önceki menüye dönüş yapmak istiyorum ve devam diyeceğim. Buradan son olarak diğer seçeneğinden gördüğünüz gibi ekstra olarak Süper Online ve Waternet firmalarının ödemelerini yapabiliyorum. Süper Online tercih ettiğimde örneğin siz Süper Online müşterisiniz ve internet hizmeti alıyorsunuz. Burada müşteri numaranızı buraya girerek sekiz haneli müşteri numaramı girdim ve devam dedikten sonra ödeme numara, ödeme araçlarından ödememi sağlayabilirim. Evet, hemen bir önceki ana menüye döndüğümüz zaman da G S M T L yükleme seçeneğine giriş yapıyorum. Burada kurum seçiminden operatörlerden birini tercih etmem gerekiyor. Turkcell, Turkcell, Türk Telekom paket yükleme, Türk Telekom mobil T L yükleme seçenekleri ve son olarak Vodafone mevcut. Burada örneğin Türk Telekom veya Turkcell kullanıcısınız. Burada abone numaranızı girdikten sonra abone numarası sizin cep telefonu numaranız arkadaşlar. Cep telefonu numarasını girdikten sonra size uygun örneğin yüz T L'lik, iki yüz T L'lik, elli T L'lik hazır paketlerden birini satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bu sayede cep telefonunuzun cep telefonu numaranıza T L yükleme işlemini sağlayabilirsiniz bu, bu menü üzerinden. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.